Değerli öğrenciler, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Hepinize saygılar, selamlar. Bugün benzerliğe geçiş yapıyoruz. Benzerliği anlatacağım. Belirli bir pozisyonda tutulduğunda görünüşleri aynı olan şekillere benzer şekiller denir. Benzer şekiller birisi diğerinin büyütülmüş veya küçültülmüş halidir. İki şekil arasındaki büyütme veya küçültme oranına benzerlik oranı denir. Benzerlik oranı 1 ise, yani iki şeklin büyüklükleri eşit ise, büyütme veya küçültme yoksa şekillere eş şekiller denir. Eş şekiller benzerdir ancak benzer şekiller eş değildir. Eş olmayabilir. Üçgenlerde benzerlik. İki üçgen benzer ise bu iki üçgen belirli bir pozisyonda tutulduklarında görünüşleri aynı olur. Soldaki küçük üçgen ABC üçgeni sağdaki üçgene benzer bir üçgen ise bunlar belirli bir pozisyonda tutulduğu zaman görünüşleri aynı olacaktır. Benzerlik tilde sembolüyle gösterilir. ABC üçgeni benzerdir DEF şeklinde gösterilir. Eşlik söz konusu olduğu zaman bir de eşittir işareti konur altına. Eşlik de bu şekilde gösterilir. Bu iki üçgen iç içe konulursa karşılıklı kenarlar paralel olacaktır. Karşılıklı açılar da eşit olur. Küçük üçgen ABC üçgeni getirilip şöyle büyük üçgenin içerisine yerleştirildiği zaman bu durumda karşılıklı kenarlarımız birbirine paralel olacaktır. AB kenarı DE kenarına paraleldir. AB kenarı şu kenar DE kenarına paraleldir. BC EF'ye paraleldir. BC EF'ye paraleldir. CA FD'ye paraleldir. CA FD'ye paraleldir. Bu durumda açılara bakacak olursak açılarımız biraz ötelendiği zaman iki açı çakışacaktır. B köşesindeki açı ile E köşesindeki açıya bakacak olursak bu iki açı yöndeş açı konumundadır. Bu iki açı yöndeştir. Benzer biçimde A köşesindeki açıyla D köşesindeki açı da yöndeş açı olacağından Bunların ölçüleri de eşittir. Yine C köşesindeki açıların ölçüleri ötelendiği zaman çakışacağından bu iki açının ölçüsü de birbirine eşittir. O halde benzer şekillerde ne yapmak gerekiyor? Benzerliği nasıl kurgulamak gerekiyor? Yapılması gereken ilk şey hangi köşenin hangi köşeye karşılık geldiğini bulmaktır. Hangi köşe hangi köşeye karşılık geliyor? Bunları bulduktan sonra yapacağımız işlem şu. Karşılıklı olarak bu köşelerin karşısındaki kenarları oranlayarak yazıyoruz. Elde ettiğimiz orantıya da benzerlik orantısı denir. A köşesi D köşesine karşılık geldiğinden dolayı A'nın karşısındaki kenarın D'nin karşısındaki kenara oranı A bölü D eşittir. B köşesi E köşesine karşılık geldiğinden dolayı B köşesinin karşısındaki kenar B ile E köşesinin karşısındaki kenar E oranlandığı zaman bunlar birbirine eşit olacaktır. Yine üçüncü kenarlarımız da oranlanırsa C köşesinin karşısı C ile F köşesinin karşısı F oranlandığı zaman C bölü F, bu oranlar birbirine eşittir. İşte bu orantıya benzerlik orantısı denir. Bu orantıdaki oranlar sadeleştirildiği zaman hepsi aynı sonucu verecektir. Bu sonuçta K ile gösterilirse bu K sayısına da benzerlik oranı denir. Benzerlik oranı karşılıklı iki kenarın oranıdır. Hangi köşe hangi köşeye karşılık geliyorsa bu tespit edildikten sonra birbirine karşılıklı gelen iki köşenin karşısındaki kenarlar oranlandığı zaman benzerlik oranını verir. Benzerlik oranı eğer 1 oluyorsa iki üçgenin büyüklüğü aynı demektir. Bunlar eş üçgen olurlar. Eşlik yazılırken şöyle benzerliğin altına bir de eşlik işareti, eşittir işareti konularak gösterilir. İki üçgen eş ise büyüklükleri aynıdır. Aynı büyüklüğe sahiptirler. Şöyle biraz ötelendiği zaman iki üçgen çakışacak demektir. Üst üste binecek demektir. Benzerlik teoremleri. Üçgenlerde benzerlik kurulurken iki üçgenin benzer olup olmadığını nasıl araştırırız? İşte bu soruya cevap veren teoremlerdir. Benzer olup olmadıklarının anlaşılmasını sağlayan teoremlerdir. Bunlardan birincisi açı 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 teoremidir. İki üçgende karşılıklı bütün açılar eşit ise bu üçgenler benzerdir. ABC üçgenindeki bütün açılar karşılıklı olarak eşit iseler kırmızı açı kırmızı açıya, Mavi açı mavi açıya, yeşil açı yeşil açıya eşit olduğu zaman bu iki üçgen benzerdir. ABC üçgeni benzerdir DEF üçgenidir. Yeşil açının karşısındaki kenar 4, yeşil açının karşısındaki kenar 12 ise bu iki üçgenin benzerlik oranı K sayısı dediğimiz sayıda 4 bölü 12'den 1 bölü 3'tür. Küçük üçgeni büyük üçgene oranladığımız zaman 1 bölü 3 geliyor. Tersi de yapılabilir. Büyük üçgen küçük üçgene oranlanabilir. O zaman 3 bölü 1 olarak da benzerlik oranı yazılabilir. İkinci teoremimiz kenar açı kenar teoremidir. İki üçgende birer açının ölçüsü eşit. Bu açının kenarlarının uzunlukları orantılı ise bu iki üçgen benzerdir. Soldaki üçgenle sağdaki üçgende B açısı ile E açısı eşit olsun. 53 derece 53 derece verilmiş olsun. Bu açıları oluşturan iki kenarı düşünürseniz bu iki kenar karşılıklı olarak aynı orana sahip ise iki üçgen benzerdir. 3 santimetre iki katı alınmış 6 santimetre mavi kenarlar, yeşil kenarlarda 5 santimetre iki katı alınmış 10 santimetre. Dolayısıyla aynı orana sahip. 2 kat 2 kat alınarak oluşturulmuş. Dolayısıyla bu iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı da yeşil kenarları oranlayacak olursak 5 bölü 10'dan 1 bölü 2 olacaktır. Üçüncü teoremimiz kenar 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 teoremidir. İki üçgende karşılıklı olarak üç kenarın uzunlukları orantılı ise bu üçgenler benzerdir. Soldaki üçgende kenar uzunluğumuz 12 santimetre, bir tane kenarın uzunluğu 12 santimetre. Sağdaki üçgende bir kenarın uzunluğu 18 santimetre. Kaç kat alınarak yazıldı diye bakarsak burası 1,5 kat alınarak yazılmış. Eğer diğer kenarlar için de aynı şey geçerliyse bu iki üçgen benzerdir. Mavi kenara bakarsak 6 santimetre, burada da 9 santimetre olarak verilmiş. 6'nın 1,5 katı alınırsa yine 9'u verecektir. Bu iki kenar orantılı. İki kenarın orantılı olması yetmiyor arkadaşlar. Üçüncü kenarın da orantılı olması gerekiyor. Üçüncü kenara da bakıyoruz. Burası 10 santimetre.
1,5 katını alırsak burası 15 santimetre olacaktır. Dolayısıyla karşılıklı olarak üç kenarımız orantılıdır. Bu durumda bu iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı da herhangi iki kenarın oranıdır. Mavi kenarları oranlarsanız 6 bölü 9 sadeleştiği zaman 2 bölü 3 olacaktır. Eşlik teoremleri iki üçgenin aynı olup olmadığını veren teoremlerdir. Bunlardan birincisi açı kenar açı teoremidir. İki üçgende karşılıklı iki açı eşit. Bu açıların arasındaki kenarlar eşit ise bu iki üçgen eş üçgendir. İki üçgende karşılıklı olarak iki açı eşit olacak. B köşesindeki açıyla E köşesindeki açı eşit. C köşesindeki açıyla F köşesindeki açı eşit. Bu durumda bu açıların ortak kenarlarının uzunluklarına bakıyoruz. Şu ortak kenar, şu ortak kenar. Eğer bu iki kenarın uzunluğu eşit ise 10 santimetre, 10 metre, 10 metre. Bu durumda bu iki üçgen eş üçgendir. Soldaki üçgen şöyle kaydırılıp sağdaki üçgenin üzerine getirildiği zaman bu iki üçgen çakışacak demektir. Eş şekil veya eş üçgen demek çakışır demektir. İki şekil ötelendiği zaman, üst üste getirildiği zaman çakışacak demektir. İkinci teoremimiz kenar açı kenar teoremidir. İki üçgende karşılıklı iki kenar eşit. Bu iki kenarın oluşturduğu açı da eşit ise bu iki üçgen eş üçgendir. İki üçgende karşılıklı olarak iki kenar aynı uzunlukta olacak. BC kenarı 10 metre, EF kenarı 10 metre, AB kenarı 13 metre, DE kenarı 13 metre. Mavi kenarla yeşil kenarın oluşturduğu açılar da eşit ise buradaki B köşesindeki açıyla E köşesindeki açı da eşitse bu iki üçgen eş üçgendir. Yine soldaki üçgen ötelenip sağdaki üçgenin üzerine getirilirse bu iki üçgen çakışacak demektir. Üçüncü teorem kenar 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 teoremidir. İki üçgende karşılıklı olarak üç kenar eşit ise bu iki üçgen eş üçgendir. Üç kenar karşılıklı olarak aynı uzunluğa sahipse burası 9 metre, AC kenarı 9 metre, DF kenarı 9 metre. AB kenarı 13 metre, DE kenarı 13 metre, BC kenarı 10 metre, EF kenarı 10 metre. Üç kenar karşılıklı olarak aynı uzunluğa sahip olduğundan bu iki üçgen de eş üçgendir. Eşlik teoremlerinde açı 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 teoremi ve benzerlik problemlerinde açı kenar açı teoremi hariç diğer iki teorem aynıdır. İki üçgenin karşılıklı olarak üç açısının eşit olması benzerlik için yeterli arkadaşlar. Yani açıların eşit olması benzerliği garantiler. Benzerdir ama eşit olmasını, eş olmasını garantilemez. Eşlik için yeterli değildir üç açının aynı olması. İki üçgenin eş olabilmesi için mutlaka bir kenar, en azından bir kenar karşılıklı olarak eşit uzunlukta olmalıdır. Olması gerekir. Yani en az bir uzunluğun eşit olması şart. Buradan kontrol edebilirsiniz. Buradan ayrım yapabilirsiniz. Eş üçgenler benzerdir. Ancak benzer üçgenler eş olmayabilir. Bütün eşkenar üçgenler benzerdir. Ancak eş değildir. Bütün kareler benzerdir. Ancak eş değildir. Benzer biçimde düzgün çokgenler de birbirlerine benzerdir. Düzgün beşgenler birbirlerine benzerler. Düzgün altıgenler birbirlerine benzerler. İki üçgenin benzerliği yazılırken hangi köşeye hangi köşeye karşılık geliyorsa o sırada yazılır. ABC üçgeni DEF üçgenine benzer ise hangi köşe hangi köşeye karşılık geliyorsa aynı sırayı takip ederek yazıyoruz. A köşesi D köşesine karşılık geliyorsa başta A yazılmışsa bu tarafta da öbür üçgende de başta D yazılmalıdır. B köşesi E köşesine ve C köşesi de F köşesine karşılık geliyorsa bu sıra korunarak yazılmalıdır. İki üçgen benzer ise karşılıklı gelen kenarlar arasındaki oran sabittir. Şu iki üçgenin benzerliğinden ilk iki harfi ele alacak olursak AB, AB'nin öbür üçgende ilk iki harfe göre DE uzunluğuna oranı, AB kenarının DE kenarına olan oranı benzerlik oranını verir. Yani harfler seçilirken birinci üçgende hangi harfler hangi sırada seçildiyse diğerinde de aynı harfler aynı şekilde seçilerek oranlandığı zaman benzerlik oranını verir.
Örnek yapalım. ABC üçgeni benzerdir DEF ve benzerlik oranı 0,3'tür. AB 6 cm, DE x cm, CA y cm ve DF 40 cm olduğuna göre x çarpı y çarpımı kaçtır diye soruyor. Burada iki üçgenin benzerliği söylenmiş. O zaman A köşesi D köşesine karşılık geliyor. B köşesi E köşesine karşılık, C köşesi F köşesine karşılık geliyor demektir. Biraz şekil çizelim daha iyi anlamamız için. ABC üçgeni DEF üçgenine benzerse A köşesi D köşesine karşılık geliyor demektir. A açısı ile D açısı birbirine eşit. B köşesi E köşesine karşılık geliyor demektir. B açısı E açısına eşit. C köşesi de F köşesine karşılık geliyor demektir. C açısı F açısına eşittir. Verdiği uzunluklar şekillerin üzerine taşınırsa benzerlik orantısını kuruyoruz şimdi. Hangi köşenin hangi köşeye karşılık geldiğini bulduk. Yapmamız gereken bu köşelerin karşısındaki kenarları karşılıklı olarak oranlamaktır. Mavi köşenin karşısı 6'nın, diğerinde mavi köşenin karşısı x'e oranı eşittir. Kırmızı köşenin karşısı y'nin, kırmızı köşenin karşısı 40'a oranı, o da eşittir. Benzerlik oranı 0,3'tü. Bu da 3 bölü 10 olarak yazılırsa. Üçüncü kenarları almamıza gerek yok ama üçüncü kenarları da almamız gerekir. Yeşil köşenin karşısı, yeşil köşenin karşısı bu iki kenarda aynı orana sahip olacaktır. Bu orantıdan biraz düzenleme yapılırsa içler dışlar çarpımı yapıldığı zaman x 20 ve y 12 santimetre bulunur. Çarpımları da 240 olacaktır. Şu ikisinden doğrudan doğruya da orantı katsayısı kullanılmadan doğrudan doğruya yine aynı sonuca ulaşılır. Başka bir örnek verelim. ABCD dikdörtgeni ile EFGH dikdörtgenin benzerlik oranı 0,5 olduğuna göre diyor çevre EFGH kaç metredir? Arkadaşlar benzerlik sadece üçgenlerde değil, diğer bütün şekillerde olabilir. Dikdörtgenlerde de olabilir, beşgenlerde, çokgenlerde hepsinde olabilir.
Bütün dikdörtgenler benzer değil arkadaşlar. Benzerse, dikdörtgenler benzerse kenarları arasındaki oranın aynı gelmesi gerekir. Yani birinci dikdörtgendeki kısa kenarın uzun kenara oranı neyse ikinci dikdörtgende de kısa kenarın uzun kenara oranı alındığı zaman aynı sonucu veriyorsa bu iki dikdörtgen benzerdir. Buradaki dikdörtgenler benzer ise soldaki yeşil boyalı dikdörtgenin kısa kenarı ile uzun kenarı arasındaki oran ne ise diğerinde de aynısı olmalıdır. Diğer dikdörtgende de kısa kenarın uzun kenara oranı alındığı zaman 3 bölü 7'yi vermesi gerekir. Burada 3 bölü 7 oranı var. Demek ki burada da 3 bölü 7 oranı olması lazım. O zaman orantı katsayısı kullanılacak olursa, orantı katsayısından yazdırsa sağdaki kırmızı boyalı üçgenin kenarları burası 3K, burası 7K olarak işletilebilir, alınabilir. X ve Y dersek yine benzer biçimde şöyle de yapılabilir. Kısa kenarların oranı eşittir uzun kenarların oranı şeklinde de işlem yürütülebilir. Yeşil boyalı dikdörtgende, yani soldaki dikdörtgende kısa kenarın sağdaki dikdörtgende kısa kenara oranı soldaki dikdörtgende uzun kenarın sağdaki dikdörtgende uzun kenarına oranı alınırsa bu oranların birbirine eşit olması lazım. Benzerlik oranı da 0,5 olduğundan dolayı 1 bölü 2'dir. Buradan da yine işlem yapılırsa x eşittir 6, y eşittir 14 bulunur ki çevreleri de 40 metreyi verir.
Bu dersimiz bitti. Sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.